Konya'da bir otelde kalan Chester J, ticari taksiyle Beyşehir Gölü'ne giderken sürücüden Altınapa Barajı kenarında durmasını istedi. Chester J, burada sırt çantasından çıkardığı bir naylon poşet içerisindeki türü belli olmayan kırmızı renkteki balıkları baraj sularına bıraktı. Taksi sürücüsü de Chester J'nin balıkları suya bıraktığı sırada sosyal medyadan canlı yayın yapınca takipçilerinden birisi durumu Avrasya Amatör ve Sportif Olta Balıkçılığı Federasyonu'na bildirdi. Federasyon yetkililerinin ihbarı üzerine ilgili videoyu izleyen Konya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü ekipleri durumdan şüphelendi. Yabancı uyruklu kişinin barajdaki balıklar için biyolojik bir çalışma yapmış olabileceğinden virüs veya mikrop bulaştırmasından endişe eden yetkililer polis eşliğinde Chester J'nin kaldığı otele gitti. ABD uyruklu kişiye barajda izinsiz balıklandırma yapmaktan adli işlem yapılırken 10 bin lira idari para cezası kesildi.